Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Can kardeş Azerbaycan, can kardeş Pakistan. Ne oluyor? Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev, Pakistan yeni Başbakanı Şehbaz Şerif'i telefonla arayaraktan tebrik ettiler. İkili ilişkileri ve atılacak adımları görüştüler. Şimdi burada sevgili dostlar şunlar yaşanıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Pakistan yeni Başbakanı Şehbaz Şerif'i tebrik etmesinin ardından müttefiklik ilişkileri yürüttüğümüz, dost ve kardeş ilişkileri yürüttüğümüz ülkelerin de liderleri Pakistan'ın yeni başbakanını arayıp tebrik ediyor. Şimdi burada Türkiye ve dost kardeş ülkelerle beraber ortak adım, ortak hamleler yapıyoruz. Pakistan'ı yamyamların eline bırakmıyoruz. Bırakmayacağız da. Biliyorsunuz Amerika bir taraftan, Moskova bir taraftan, Çin diğer taraftan Pakistan'ın içinde farklı farklı adımlar, farklı farklı oluşumlar yapmaya çalışıyorlar. Bu noktada Türkiye, kadim dostumuz Pakistan'ı asla ama asla yalnız bırakmayacaktır. Bunun için Pakistan'da başa kim gelirse gelsin zaten Türkiye ile arası iyidir. Zaten Pakistan halkı Türkiye'yi çok seviyor, Türkleri çok seviyor. Onun için oradaki iç siyasi olayları bizler dışarıdan müdahale değil, bizler onlarla beraber olduğumuzun her daim göstergesini yapıyoruz. Pakistan'ı birilerinin ellerine bırakmayız, bırakmayacağız. Amerika demişken geçiyorum Amerika'ya, Johnny'ler diyarına. Amerika'nın küreselci başkanı Joe Biden farklı farklı dünyalarda yaşıyor, halüsinasyonlar görmeye başladı. Öyle söyleniyor. Arkada size bir canlı yayında alınan bir fotoğraf, bir kareyi göstereceğim. Ama ne kare? Amerikan kamuoyu, Amerikan medyası adeta başkanlarıyla dalga geçiyor. Ne oluyor? Biden bir konuşma yapıyor. Konuşmasının ardı sıra elini sağa dönüyor ve elini uzatıyor. Tokalaşmak yapıyor, tokalaşıyor. Ama tokalaştığı kişi yok. Karşısında görünmez bir adamla tokalaşıyor Biden. Vay vay. Anlaşılan Biden sarıların Trump'ının çok fazla ahını aldı. Ahan da bu hale geldi. Karşısında görünmeyen biriyle tokalaşıyor, el sıkışıyor. Contalar kayış mayış yok Biden'da. Şimdi küreselciler acaba bu Biden'ın yerine yeni birini mi hazırlıyorlar? Amerikan Başkan Yardımcısı Kamala Harris'i mi hazırlıyor? Küreselci kafa. Şimdi zaten şu konuşuluyor Amerikan kamuoyunda, dünya kamuoyunda Biden Amerika'yı yönetmiyor. <laughs> Biden'ı yönetenler Amerika'yı, dünyayı yönetiyor. Onlar da kim mi? Onlardan birinin de temsilcisi Kamala Harris. Oraya yerleştirilen biri. Kamala Harris Amerikan başkanlığına mı yaklaşıyor? Ama o olur bu olur. Bilinen bir gerçek ve iddialar şu ki sevgili dostlar, Amerika kendi içinde büyük bir krize hazırlanıyor. Amerika kendi içinde bir arınma gecesine hazırlanıyor. Alayı birbirini ortadan kaldırmaya hazırlanıyor. Amerika patlamaya hazır bir küresel dolu. Johnny'ler diyarından geçiyorum Moskov'a, Moskov diyarına. Moskov tankçılarında bugün mangal, mangal? Evet, mangal. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz sevgili dostlar. Kremlin onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor. Bir türlü istediğini elde edemiyor. Bir türlü istediğini elde edemiyor artık. Moskov'un askerleri, vodka kafalılar kendilerince bir dua babında bu olayları yapmaya başladılar. Tankların önüne ızgara tellerini böyle tutturuyorlar. Neymiş? Karşıdan bir saldırı olursa o tellere vurup seker, bomba onlara işlemez niyetiyle bunu yapıyor Moskova'nın askerleri. Durumlar hiç iç açıcı değil. Moskov tanklarındaki mürettebatlar moral ve motivasyonlarını yükseltmek için mangal ızgarasına kullanır oldular. Mangal ızgarasını farklı yönde kendi tanklarına tutturarak kullanır oldular. Ulan ne yapacaksınız? Kebap mı yapacaksınız? Mangal mı yapacaksınız? Ama onun için de mangal olmayın da. T B ikiler ne yapıyor acaba? Mangallık <laughs> tank arıyor. Geçiyorum Ermenistan, Suriye. Suriye, evet, Müslümanlar harici herkesle fingirdeşen Esad yönetimi. Esad yönetimi Ermenistan'la bayağı bir içli dışlı. Muhabbetleri çok fazla. Oo, bilmediğiniz kadar yüksek. Bildiğiniz zaten biliyorsunuz da ne kadar yüksek olduğunu. Şimdi Ermenistan Suriye'ye, Esad yönetimine yardım malzemeleri gönderiyor. Ulan Ermenistan neyi var ki yardım malzemesi gönderiyor? Dostlar alışverişte görsün. Bu gönderdiği yardım malzemeleri tabii ki tabii Türkiye'ye mesaj dolu. Arkada fotoğrafını görüyorsunuz sevgili dostlar. Ermenistan askerleri Halep'te Esad askerleriyle beraber bir tiyatro çeviriyorlar. Tiyatroda iki tane detay dikkatleri çekiyor. Şöyle fotoğrafa yakından bir baktığımızda Ermeni asker elinde bir portre tutuyor. Esad'ın adamı vermiş ona askeri. E portreye şöyle bir baktığımızda resmin içinde arkada Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'nı size sizinle beraber kurtaracağız demeye getiriyor Esad'ın askeri. Aha da bu daşnak kafalıya. Ayrıca Esad'ın karargahında, Esad'ın askerlerinin bulunduğu karargahta duvarda bir harita. İkinci dikkat çeken detay. Yine ona yaklaşıyoruz. Şöyle arkada görüyorsunuz sevgili dostlar. Bir harita, Suriye haritası ve Türkiye. Ama Türkiye haritasında bir eksiklik var. Suriye haritasında bir fazlalık var. Neresi mi? Hatay. Suriye Hatay'ı kendi sınırları içinde gösteriyor. Aha da şu haritada. Ulan, ulan, ulan. Sen şimdi bizim Hatay'ımızı aldın mı diyorsun? Ey Suriye, sen bekle. Halep, Şam, Haseke geleceğiz. Öyle bir geleceğiz ki sen bile ne olduğunu anlamayacaksın. Biz sana rüyanda gördün o haritayı ters çevirip gerçeğini uygulattıracağız. Halep'e de, Şam'a da şanlı Türk bayrağımızı dikip dalgalandıracağız Allah'ın izniyle. O günler elbet gelecektir. Sen de daşnak kafası Erivan'a Türk bayrağını diktirtme bize. Aklınca otur. Öyle Ağrı Dağı, Mağrı Dağı, büyük Ermenistan hayalleri fantazisinden vazgeç. O fantazinden Türk tıpalarıyla, mamtelerle uyandırmayalım seni.
İsrail hava savunma sistemlerinde önemli bir adım attı. Esasen baktığımızda sevgili dostlar, dünyada hava savunma noktasında hani İHA'lar, SİHA'lar ve lazer sistemleri noktasında Türkiye İsrail'le yarışıyor. Çünkü İsrail bu konuda dünyada çok önde gidiyor. İsrail Iron Dome adlı bir hava savunma füze sistemleri vardı biliyorsunuz. Şimdi İsrail yeni bir sistem geliştirdi ve bunu birebir uygulayaraktan başarı elde etti. Ne mi? Lazer sistemleri. Arkada videodan alınan fotoğrafları görüyorsunuz. Videoyu izleyen dostlar vardır. İsrail Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı videoda geliştirilen lazer sistemi her türlü uçar unsuru vurup düşürüyor. Neyi mi? Füzeleri, İHA'ları, SİHA'ları, savaş jetlerini, havan toplarını, daha birçok unsuru havada yakalayıp kamera yakalıyor, lazer ışınıyla vurup onu yakıp düşürüyor. İsrail bunu başardı. Biz de yaptık mı? Biz de birçok noktada lazer silah sistemlerini geliştirmeye devam ediyoruz. Hatırlayın, iki bin on dokuz yılında sizlere ilk yaptığım videolardan biri. Libya'da bir savaş ortamında bir savaş aracı, bir savaş aracını lazer sistemiyle ilk düşüren kimdi? Türk ordusuydu. Bizdik. Bu dünya kamuoyunda büyük ses getirdiydi. Havada uçan bir tane Çin SİHA'sı altta Türk lazeri ışını gönderiyor. Delik girip arkadan çıkıyor. Şöyle bir delik, arkadan şöyle bir delik Çin SİHA'sının üzerinde. Biz bunu yaptık. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki aradan geçti üç yıl. Şimdi neler yaptık neler. Öyle her yaptığımız ortaya konmuyor, gösterilmiyor. Sadece küçük küçük fragmanlar gösteriyoruz. Fragmanı iki bin on dokuzda Libya'da gösterdiydik. Esas film görecekler. İsrail yaptığı lazer sistemi var da bizim yok mu? Bizim daha da iyisi vardır. Evelallah. Devam. Batı Trakya, ata toprakları, Yunan basını. Yunan basını İskeçe'de yapılan bir iftar toplantısında kafayı bir şeye taktı. Neye mi? Türk bayrağına. Yunan basını diyor ki ilk defa, tarihte ilk kez Yunanistan sınırları içinde bir etkinlikte Türk bayrağı açılıyor. Bunu kabul edemeyiz diyor Yunan kafa. <laughs> Vay Zirtakicim vay. Alıştır ulan kendini. Bir şey yapmadık ya. Zaten yüzyıllarca gördüğün Türk bayrağını tekrar sana gösteriyoruz. Sen kendini devlet mi sandın? Zirtaki. Batı Trakya İskeçe'de yapılan bu etkinlikte Gümülcine seçilmiş müftüsü İbrahim Şerif ve Yunanistan'daki Türk milletvekilleri de ve birçok üst düzey yetkili, tabi Türk Büyükelçisi de bulundu. Orada iftarlar yapıldı, dualar edildi. Allah'tan en güzel dileklerimizi diledik. En güzel dualarımızı yaptık. Ne mi o dualar? Sizler çok iyi biliyorsunuz dostlar. Elbet bir gün.
Yunan demişken Zirdakilere değdirmeye devam ediyoruz. Türk F on altısını karşısında gören Yunan pilot bir anda ne yapacağını şaşırdı ve savaş jetini cumburlop Ege Denizi'ne düşürüverdi. Ne oluyor? Şimdi sevgili dostlar, tarih iki bin altı yılı. iki bin altı yılında yaşanan bir olayı Yunan gazeteci, Yunan basını bugün gündeme getiriyor. Bugün gündeme getirmesindeki ana etken nedir? Çünkü Amerika'nın Türkiye'ye F otuz beş karşılığında F on altı savaş jeti, yeni modern F on altı savaş jetlerinin verecek olmasının ortaya konması. Ve bu Yunan'ı da, Daşnak kafalıları da, Ermenistan'ı da baya baya bir çileden çıkarıyor. Özellikle Yunanistan bu konuda baya bir muzdarip, sıkıntı duyuyor. Yunan gazeteci Nikolas Kansipras bas bas bağırıyor. Türklere F on altı vermeyin, vermeyin, verirseniz aha da şu olayı yaşayacağız diyor. Yaşadığı olaylar ne mi? Anlatıyorum. iki bin altı yılında Kerpe Adası ve Girit Adası civarında Türk savaş jeti uçuş gerçekleştiriyor. Türk F on altısı. Türk F on altısı bu uçuşu yapıyor. Anında iki tane Yunan savaş jeti kalkıp, Yunan F on altısı kalkıp bizim Türk F on altısını engellemeye çalışıyor. İt dalaşı yapıyorlar. Bu engelleme esnasında bizim bir tane Türk F on altısı o iki tane <laughs> Zirdaki'nin F on altısına yetip artıyor bile ve günün sonunda iki tane gelen Yunan <laughs> geriye bir tane dönüyor. Diğeri nerede? Yüzmeye çalışıyor. Ama yüzemiyor. Yunan pilotlar Türk pilotunun önünü kesmek için hamleler yapıyorlar, it dalaşı yapıyorlar ve Yunan pilotun biri arkaya geçip diğeri öne geçip Türk pilotunu, Türk F on altısını ortaya alaraktan düşürmek istiyorlar. Hamleleri bu ve videodan alınan fotoğrafları arkada paylaşıyorum sevgili dostlar. Yunan pilot freni sıkıyor. Uçağın artık hangi freni varsa onu sıkıyor. Bizim Türk pilot bir anda arkadan öne geçiyor. Arkadan öne geçerken Yunan pilot eli ayağına karışıyor. Karşısında aslan parçası Türk F on altısını görünce eli ayağına karışan Yunan, ulan bu kurtlar nereden çıktı deyip ne oluyor? Uçağını, jetini toparlayamıyor. Toparlamayınca döne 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 Adalar Denizi'ne, Ege Denizi'ne kendisini, kendi kendini gömçürtü veriyor. Biz bir şey yapmadık canım. Sizin adamınız sakarsa biz ne yapak? Ponçik. Anlayacağınız şu sevgili dostlar, bir anda karşısında Türk pilotunu gören Yunan pilotu ödü mödüne karışıyor. Ödü mödüne karışınca da <laughs> heyecandan kendi kendini çaktırtı veriyor. Şimdi Yunan diyor ki Türklere bu yeni daha modern F on altıları verirseniz bize neler yapmaz? Acaba neler yapmaz? Neler mi? F on altı olsa da olmasa da bizler kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Milli Muharip Uçağımız T F X'imizi elbet ama elbet uçuracağız. Göklerde göreceğiz. Ve tabii o gelene kadar elimizdekilerin de kıymetini bileceğiz. F on altılarımız, İHA'larımız, SİHA'larımız, JİHA'larımız, insansız savaş jetimiz ve diğer diğer unsurlarımız çalışmaya, üretmeye devam. Zirtaki sen zir zir oynamaya devam et. Aman dikkat eteklere palikarya. Vız vız havalandırmayalım nelerle nelerle.
Kerpe de bizim, Midilli de bizim, on iki adalar da bizim, Rodos da bizim, Girit de bizim, adalarımız. Adalarımızı elbet ama elbet bir gün geri alacağız. Bizim jetlerimiz adalarımızın üzerinde uçuyordu. Sizin değil ki. Şimdi geçici bir süre sizde. O kadar. <laughs> Şimdi başka bir kopmalık habere geçiyorum sevgili dostlar. Sirtakilerin en çok güvendiği, en çok destek aldığı, en çok sırtını P P yaptırttığı neresi? Fransa. Fransa'da ilginç haberler. Fransa Le Point gazetesi öyle bir haber yaptı ki ölen Fransa bu mu dedirten cinsten. Ne oluyor? <laughs> Neler oluyor? Bu haberi bana Fransa'dan bir kardeşimiz attı. Selam olsun ona ve tüm dostlara selam olsun. Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle Akdeniz'de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dolanıyor. Hani böyle gidiyor geliyor. Rusya var. Rusya'ya karşı Fransa kendisini böyle ön plana atmaya çalışıyor. Charles de Gaulle'u koruyan savaş gemilerinden, fırkateynlerinden bazılarında hava savunma füze sistemleri söküldü ve yok. Bir dakika. Ne? Ne? Charles de Gaulle'u koruyan savaş gemileri fırkateynlerin üzerinden sökülen füze sistemleri alınıp şu an üretilmekte olan Frem cinsi savaş gemilerinin üzerine takıldı. Testler yapılıyor. <laughs> Ulan sizin daha başka hava savunma füze sistemleriniz yok mu? Ona koyacak, ekleyecek falan. E yok. Fransa, ekonomik krize yaşayan Fransa daha fazla maliyeti arttırmamak için diğer savaş gemilerinden silah sistemlerini söküyor. Yeni yaptığı ve testlerini yapmak için uğraştığı savaş gemilerine koyuyor, yerleştiriyor. E <laughs> uçak gemisini koruyan, Charles de Gaulle'u koruyan fırkateynlerinin üzerinde füze sistemleri yok. <laughs> Ulan Sirtaki, senin güvendiğin kafa aha bu. Biri uzocu kafa Sirtaki, diğeri şarapçı kafa makaronun diyarı. Ulan iki teneke bir arada. Baldırı çıplak Fransa üzerinde füze sistemleri olmayan fırkateynlerini, savaş gemilerini Akdeniz'e gönderdi. Gelsin. Şimdi burada Fransız basını Le Point aynen şuraya vurgu yapıyor. Türkler diyor. Ne oluyor? iki bin yirmi yılında Türkler bizim savaş gemimizi engelledi, önünü kesti ve kovaladıydı diyor Fransız basını ve şuraya getiriyor. Bizler Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de güçlü bir donanmayla bulunmak istiyoruz. Bu nasıl bir iştir? Sizler gelip donanmanın bütçesini kesiyorsunuz. Şu savaş gemisindeki sistemleri, silah sistemlerini alıp şu diğer savaş gemilerine takıyorsunuz. Bu nasıl iştir? Bizleri Ruslardan ve Türklerden kim koruyacak? Nasıl korunacağız diyor. <laughs> Hatırlayın sevgili dostlar, burası çok önemli. Fransa'nın unutamadığı puh şırakkana Türk tokadı, Osmanlı tokadı neydi? iki bin yirmi yılında Mavi Vatan'da dolanmaya çıkan Fransız, İtalyan ve Yunan savaş gemilerini bir tane Türk savaş gemisi önüne katıp kovalamıştı. Ama nasıl kovaladıydık? İtalyanlar bas bas bağıra bağıra kaçtıydı. Diğer taraftan Yunan zaten anında up U dönüşü alıp geri Atina'ya gittiydi. Fransız savaş gemisi cız çıplak ortada kaldıydı. Ulan sağında İtalya yok, solunda Yunan yok. Ne yapacağız? Karşımızda Türk savaş gemisi.
<laughs> Onlar da geriye dönüp Totoş'una baka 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 Fransa'ya gittilerdi. Ve hatta ki o savaş gemisine öyle bir sistem kitlemesi yaptıydık ki, hani testler, denemeler yapıyoruz ya. Fransız savaş gemisinin tüm sistemleri sönmüştü. Hiçbir ne radarı, ne osu ne busu, hiçbir silah sistemi, geminin hiçbir sistemi, dümeni mümeni çalışamaz hale geldiydi. Böyle yaklaşık yarım saat, bir saat gibi. Fransa bunu Amerika'ya kadar gitti, şikayet etti. Hatta NATO toplantısında Macron bizzat gidip orada şikayette bulunmuştu. Türkler bizim gemimizi batırmak istiyordu. Türklerden zor kurtulduk. <laughs> Siz zor kurtulmadınız. Biz ona izin verdik. Size akıllı olun dersi verdik. Buralar bizim denizimiz. Buralar mavi vatan, Türk Gölü. Zıgıysa gelin dedik. Daha da gelemezsiniz. Yunan'ın korkusu, İtalya'nın fıngırdaklığı, diğer taraftan Fransa'nın gözlerinin bu kadar olması. Sevgili dostlar, Türk mühendisleri öyle sistemler geliştiriyor ki, öyle teknolojiler yapıyoruz ki sadece ama sadece bunun yüzde onunu dünyaya gösteriyoruz. yüzde doksanını vakti gelince alayı birden görecek. Bize kafa tutan kim varsa alayı birden görecek. Tarihte korkmayan ve korkmamış ve korkmayacak bir milletin, aziz ve necip bir milletin evlatlarıyız. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler. İleriye, daha ileriye. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.